Sistemin kurumlarının Müslim, mümin, muvahhid bireyler yetiştirme gayesi, amacı ve endişesi taşımadığı ortadadır. Aksine küfür sistemine sadık, demokratik, laik, Allah'ın dinine yabancı ve Allah'ın dinine düşman bireyler ve vatandaşlar yetiştirme gayreti güttüğü ve bütün gücüyle bu konuda seferber olduğu ve bütün kurumlarıyla da bunu yaptığı ve yapmaya devam ettiği de ortadadır. Hal böyleyken Allah'a sığınırız. Nasıl çocuklarımızı götürüp kafirlerin eline tekfir ettiğimiz, tanımadığımız, Allah'a düşman olarak bildiğimiz bir sisteme ve onun temsilcilerine, hele hele eğitim kurumlarına bırakabiliriz? Bilhassa 23 Nisan, 29 Ekim, 19 Mayıs gibi küfür düzeninin bir takım kimseleri ve bir takım şeyleri putlaştırdığı, ilahlaştırdığı ve tazimde aşırıya gittiği özel dedikleri günlerde çocuklara putlara secde dahi ettirilmekteler.